Yuki motosiklet tanıtımına geçiyoruz şimdi. Burada kontak anahtarımız mevcut. Gösterge panelimize baktığımız zaman 1 kilometre göstergesi, yani hız göstergesi, 2 devir göstergesi, 3 yakıt göstergesi, 4 vites göstergesi, 5 sağ sol sinyal göstergeleri. Hemen sağ tarafa geldiğimiz zaman marşımız burada. Bu elektrik aksamımız çalışabilmesi için aşağıda olması gerekiyor. Buradakiler de ışıklarımızı açıyor. Yağ göstergemiz. Hemen sol tarafa geldiğimiz zaman debriyajımız, uzağa yakını gösteren düğmemiz. Burada sinyallerimiz, sola çektiğimiz zaman sol sinyal, sağa çektiğimiz zaman sağ, ortaya bastığımız zaman sinyaller kapanır. Sinyalin hemen altında kornamız mevcuttur. Hemen alt kısma geldiğimiz zaman burada vitesimiz mevcuttur. Birinci vites aşağı, 2, 3, 4, 5 hep yukarıda olacak şekilde yapıyoruz. Diğer tarafa geçtiğimiz zaman burada baktığımız zaman ayak freni, ayak marşı, normal marşla çalışmadığı zaman şurada yağ göstergemiz ve yağ koyma yerimiz var. Şu selenin altında da akümüz mevcuttur. Ve son olarak şuradaki de frenimizdir.